Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz was and were. Was and were, to be fiilinin yani am is are'ın geçmişte ifade ediliş şekli. Yani içinde bulunduğum an için I'm a teacher, öğretmenim ifadesi geçmişte I was a teacher, ben bir öğretmendim şeklinde ifade edilir. Ya da the weather is good, şu an hava iyi ifadesi geçmişte the weather was good, hava iyiydi şeklinde ifade edilir. Yahut they are at work now, şu an onlar iş yerindeler ifadesi geçmişte they were at work, onlar iş yerindelerdi şeklinde ifade edilir. Bu yapının olumlu cümle yapısı tekil ifade ettiğimiz he, she, it yahut herhangi bir isim olan mesela John, Ali gibi tekil isimler için was, you, we, they ya da çoğul children, the people gibi ifadeler için were şeklinde ifade edilir. Örnek cümlelerimiz. I was tired last night. Dün gece yorgundum. I was busy last week. Geçen hafta meşguldüm. We were at home yesterday. Dün evdeydik. They were in Mersin 2 days ago. 2 gün önce Mersin'deydin. He was ill. Hastaydın. Görüldüğü üzere am is are kullandığımız bütün cümleler geçmişte was ya da were ile ifade edilir. Bu cümlenin olumsuz şekli wasn't ya da weren't şeklinde ifade edilir. Yine örnek cümlelerimize bakalım. I wasn't at school. We weren't at home last week. You weren't tired yesterday. They weren't here last night. The hotel wasn't expensive. Yani sırasıyla ben okulda değildim. Biz geçen hafta evde değildik. Siz dün yorgun değildiniz. Onlar dün gece burada değildi. Otel pahalı değildi şeklinde ifade edilir. Soru halinde İngilizce'de bütün zamanlarda olduğu gibi yardımcı fiiller başa gelir. Yani was ya da were'ü başa alacağız.
Tabi bu sorular cevabı evet ya da hayır olan sorular. Mesela, was the weather nice? Hava güzel miydi? Were you at the hospital? Sen hastanede miydin? Was Ted at work yesterday? Ted dün işte miydi? Were Sue and Steve with you? Sue and Steve seninle miydi? Bu tür sorulara vereceğimiz kısa cevaplar yes ya da no ile başlamak zorundadır. Olumlu cümlelerde soruya uygun pronoun seçilip was ya da were ile bitirilir. Olumsuz cümlede ise wasn't ya da weren't'la ifade edilir. Geçmişte sık kullanılan zaman ifadelerinden bazıları. Ago yani önce, 2 days ago, 2 gün önce, 3 years ago, 3 yıl önce, a few minutes ago, birkaç dakika önce ya da last'la başlayan ifadeler. Last week, geçen hafta, last year, geçen yıl, last month, geçen ay ya da bunu ayrı yazdım. Yesterday yani dün ifadesi. Yine örneklerimize bakalım. Soru cevap örneklerine. Were you at the supermarket today? Bugün süpermarkette miydin? No, I wasn't. Hayır, değildim. Was Ahmet born in Turkey? Ahmet Türkiye'de mi doğdu? Yes, he was. Evet, Türkiye'de doğdu. Kısa cevaplar. Was it hot yesterday? Dün hava sıcak mıydı? No, it wasn't. Hayır, değildi. Were they in Adana last Sunday? Geçen pazar Adana'dalar mıydı? Yes, they were. Evet. Was the exam hard? Sınav zor muydu? No, it wasn't. Şimdi sizin için hazırladığım basit bir aktivite, oyun tarzı bir aktivite. Aslında şunu görmenizi istiyorum. Is ve was kullanımlarını. Mesela, he is a famous singer now. O şimdi ünlü bir şarkıcı, sanatçı. But he was a worker years ago. Yıllar önce bir işçiydi. Is ve was kullanımına lütfen dikkat ediniz. Peki tahmin etmenizi istiyorum. Ama bir ipucu daha vereceğim sanırım. He was born in 1952. He is from Şanlıurfa. Who's this? Evet. Cevap gelmiştir eminim. İbrahim Tatlıses. Bayağı gençlik bir hal değil mi? Yıllar geçti üzerinden.
Peki. Buna bakalım. Today, she is a famous American singer. Bugün ünlü bir Amerikalı şarkıcı. But she was a server at a Burger King restaurant many years ago. Yıllar önce Burger King restoranında, lokantasında bir garsondu. Is ve was kullanımına lütfen yine dikkat edelim. Okay, who's this? Okay, I give you another clue. Yeni bir ipucu vereyim size. She is in her 50s. 50 yaşlarında. Okay, so do you want one more clue? Okay, bir ipucu daha verelim. One of her well-known songs is La Isla Bonita. Ünlü şarkılarından biri La Isla Bonita. Who's this? Evet, bravo. Doğru bildiniz. Madonna. Bu arada bu bilgiler sanatçıların hayatından derlediğim gerçek bilgilerdir. Evet, bir sonraki geliyor. Bakalım. He is a famous Turkish singer, but he was a muezzin years ago. Ünlü bir Türk sanatçı bu kez. Yıllar önce müezzindi. Müezzinin İngilizce bir karşılığı yok. Yani biraz da espri olsun diye yazdım aslında. Çağrıştıran kelimeler var ama. Bilen var mı? Okay. You'll see. This is Rafet El Roman. Bu doğru bir bilgi. Yıllar önce Almanya'da kısa bir sürede olsa bir müezzinlik yapmış. Bir sonraki soru geliyor hemen. Aha. He's a worldwide actor now, but he was a chicken man before he was famous. Şu an dünya çapında bir aktör, sinema oyuncusu. Ama ünlü olmadan önce bir tavuk adamdı. Böyle bir kostümle çalışmış. I give you another clue. Bir başka ipucu. He was an ancient hero in the movie Troy. Troy filminde antik bir, eski bir kahramanı canlandırdı. Eski bir kahramandı. Bilen var mı? Açıyorum. Yes, this is Brad Pitt. Peki, bir sonrakine geçelim. Okay, farklı bir şey yapacağız. İlk cümleyi ben söyleyeceğim. İkinci cümleyi siz söyleyeceksiniz. Today it's sunny. Yesterday it was rainy. Now I'm at school. Last night I was at home. Şu an okuldayım. Dün gece evdeydim. Am ve was kullanımlarına dikkat edin lütfen.
At present, I'm in Adana. At present şu an demek arkadaşlar. Şu an Adana'dayım. Last year, geçen yıl, I was in Gaziantep. Şarjım azaldı bu arada. Now, the bottle is empty. An hour ago, evet. Sizden duyayım cümleyi. Bravo. The bottle was full. Good. Thank you for listening. Arkadaşlar, was were özetle bu şekilde. Sorularınız varsa lütfen yorum kısmında belirtin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.